Tekrardan merhaba. Bu videoyu çok uzun tutmak istemiyorum çünkü dünden beri bayağı bir hızı arttırdım. Bu mağazayı bu gece çıkmam lazım reklamlara. Küçük problemler var. Tamamlanmamış şeyler var. Çok yorgunum, çok yoruldum. Çünkü hani her şeyi düşünmek, detaylamak en çok vakit alan şey de video editlemesi olduğu için onları tam araya getirmek şu anda 3,5-4 kreatif oluşturdum. Bunu 6 falan yaparsam süper olacak. Ya da bir tane işte yapmış olduğum, editlemiş olduğum videolardan bir tanesini sabit tutup sadece hook'ları değiştireceğim. Hook'ta 3 saniyelik ilk baştaki kısım oluyor. Bilmeyenler için söyleyeyim. Instagram'da işte şu anda bir profil oluşturdum. Rakipler çok artmış. Gerçekten potansiyel var bu üründe. Şöyle diyeyim. Bir pastaysa bu. Ya o pastadan iyi bir dilim alacağım. Milyonluk bir ciro yapma ihtimalimin olduğunu düşünüyorum. Ya da o pastayı yiyenler diyecek ki git buradan. Ve ben hiçbir şey <laughs> alamadan bu üründen kaybeden olarak çıkacağım. Yani ya hero ya merro şeklinde bir durum var. Yaz dönemi geldi arkadaşlar. Yaza yönelik ürünler yapmak daha mantıklı. Ben öyle düşünüyorum. Şu anda bakıyorum bazı insanlara. Hala yazla alakalı olmayan ürünler satıyor. Kışlığa yakın ürünler satıyor. Hiç mantıklı değil. Neden böyle bir şey yapıyorlar anlamıyorum. Bu yaz dönemini akıllıca çıkarmak lazım. Bu arada arkadaşlar Türkiye pazarı gerçekten çok avantajlı hala. Yani inanılmaz bir pazar. Ekonomi inanılmaz bu arada. Sizin cebinizde para olmayabilir ama insanların cebinde öyle bir para var ki. Satış yaptıkça Türkiye'de anlayacaksınız. Yani ne paralar dönüyor. Sizin hedef kitleniz parası daha az olan 18 yaşındaki çocuklar değil veyahut da daha düşük gelirli insanlar olmadığı için Türkiye'de gerçekten bu orta klasmandan daha üstte olan kesim yüksekmiş. Ya da azlar ama alışverişe o kadar düşkünler ki yani internet üzerine alışveriş yapma potansiyelleri o kadar yüksek ve alışkanlıkları o kadar var ki alışmışlar. Biz de satıcılar olarak bunu kesime satış yapabiliyoruz. Onu fark ediyorum. Yani Türkiye'de ürün denemek, para kazanmak hiç zor değil. Olay galiba o başlayacak parayı bulmakta diye düşünüyorum. Ya da risk alacaksın.
Kaybedebilirsin ama yine de çevremde insanlar var. Hem çalışıyorlar aktif hem de parayı buraya yatırıyorlar. Bu da bir yöntem. Yani sağlıklı, sağlıksız değil kesinlikle. Ya bu şekilde düşünüyorum. Bayağı yoruldum. Yarın uçuyorum. Yarın uçağım var. Artı olarak evi tamamen boşaltmam lazım. Onu da boşaltmadım. Hiçbir şey yapamadım. Yani tamamen buraya kafam gittiği için sadece buraya odak verdim. Dediğim gibi 3 saat içinde bu videoyu yükledikten sonra her şeyi bitirmem lazım ki ben de biraz kendime vakit ayırabileyim. Zorlanıyorum açıkçası. Zor oluyor, kolay olmuyor. Bu şekilde bu videoyu kısa tutacağım. Çünkü dediğim gibi şu anda sürate ihtiyacım var. İzlediğiniz için teşekkürler. Açıkçası haftaya büyük ihtimalle tüm sonuçlar artık elime ulaşmış olur. Yani şu birkaç gün çok hareketli geçecek. Öyle bir feedback vereyim. Film gibi. <laughs> Bekleyin, yeni bölümler bomba geliyor. Ama bugünlük bu kadar. Teşekkürler. Herkese kolay gelsin. Dikkat ettiyseniz bunu bile değiştirmedim arkadaşlar. Dünden kalmayı bari. Görüşürüz.